Bizim de orada olan yerde. Bunların da burada da yerleri var. Böyle bazen işte gruplar buraya geliyorlar. Öz ikizler, öküzler diye okudum. <laughs> Türkiye'den bir firmadır o da, İzmir, Öz İkizler. Evet. Bakın burada kanal falan açacaklar.
Volendam.
Yeni bir şeyler yapıyorlar burada. Toprakla dolduruyor işte, bent yapacak. Şimdi bunların nasıl yapıldığını o sinevizyonda izleyeceksiniz. Giderken soldakiler görecek, gelirken sağdakiler. İşte Avrupa rüyası yani, düşün yani. Eşitlik. <laughs>